Brawl Stars, Brawl Stars, bütün sevdiğim karakterler. Gelirsem sizi affetmem. Bir daha affetmezsem öldürmem. Öldürürsem sizi öldürerim. Kupa gelir. Bana ne, bana ne. Sizin kupanızı düşürerim. Siz ağlarsınız ya da ağlamazsınız. Bir kupa gelirseniz ağlamayın, üzülmeyin. O sizin kanalınıza abone olmayı ve ölürsünüz. İyi oynamazsanız Brawl Stars'ta öleceksiniz, öleceksiniz, ölecek ve öldüreceksiniz ve öldünüz.